Merhaba sevgili EduPage Kids öğretmenleri. Bu hafta sizlere çeşitli kavramları ve konuları eğlenceli bir şekilde öğretmeyi amaçlayan yeni bir haftalık plan sunuyoruz. Çocuklar mavi rengi keşfederek yeni bir renk öğreniyor, çeşitli mavi nesneleri gözlemliyor ve hayal güçlerini geliştiren etkinliklerle bu kavramı pekiştiriyorlar. 3 rakamının eğlenceli dünyasına adım atarak oyunlarla matematiksel becerilerini güçlendiriyor ve parmaklarını kullanarak rakamları somutlaştırıp sayma çalışmaları yapıyorlar. Picasso'nun kim olduğunu öğrenerek onun renkli ve yaratıcı dünyasıyla tanışıyor ve kendi sanat etkinliklerini gerçekleştirerek sanatın keyfini çıkarıyorlar. Aç ve tok kavramını öğrenirken sorumluluk duygularını geliştiren hayvan temalı etkinlikler gerçekleştiriyorlar. Hayvanları koruma gününe özel aktivitelerle sevimli dostlarımızı korumanın önemini keşfediyorlar. Melis karakteriyle tanışarak onunla duyu organlarını öğreniyor ve çeşitli interaktif sorularla bilgilerini pekiştiriyorlar. Cömertlik değerini hikayelerle öğrenerek paylaşma ve yardımlaşmanın yaşamlarına olan katkılarını fark ediyorlar. Böylece çocuklar hem bireysel gelişimlerini destekliyor hem de sosyal ilişkilerini güçlendiriyorlar. Bu hafta İngilizce içeriklerimizde çocuklar Circle Time etkinlikleri ile hem sosyal becerilerini hem de dinleme becerilerini geliştirerek tekrarlar yapacaklar. Festival and Celebrations, Harvest Week konusuyla hasat etmeyi öğreniyor ve Sürükle Bırak oyunlarıyla bu bilgilerini pekiştiriyorlar. My School ünitesinde animasyon videosu izlenerek çocuklar Jane karakteri ile tanışıyor. Jane, okulunu tanıtarak çocukları eğlenceli bir yolculuğa çıkarıyor. Hep birlikte keyifli bir hafta geçireceğimize inanıyoruz. Yaş gruplarına göre hazırlanmış daha ayrıntılı programa EduPage Kids ders programları ve planlara EduPage Kids planlar üzerinden erişim sağlayabilirsiniz.